Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde rastgele sayı üretme ifadesi olan random ifadesini kullanacağız. Önce bir form açalım. Random uygulaması diyelim. Random uygulaması diyelim. Random uygulaması diye kaydediyoruz. Hemen basit bir şekilde bir tane buton yapıyorum. Bir tane de text için bu değerleri yazdırmak için label atıyorum. Label'ın görünümünü güzel yapalım. Mesela yani değişik görünsün diye. Font şeyine girdik, tıkladık şurada. Şöyle değişik bir yazı şekli seçelim. Şöyle mesela. Veya şöyle değişik olsun diye hani yazı formlarda olduğu gibi şöyle bir form olsun. Punto 20 olsun mesela. Şöyle. Fontumuz şöyle. Buton yenile olabilir mesela butonumuzun adı da. Yenile, evet. Şu düğmemiz şöyle. Bu sayı üretmesini istiyoruz şimdi biz. Bunun için yenile düğmesini random ifademiz. Şöyle yapalım, açıklama yapalım. Random rastgele demektir. Sayı üretir. Evet. Önce ne yapıyoruz? Bir sayı tanımlıyoruz. Mesela sayı 1 diyorum. Evet. Birinci sayıyı tamamladık. Şimdi bu değerimizi atamak için random'ımızda bir tane mutlaka ne yapmamız lazım? Değer oluşturmamız lazım. Bunun için mutlaka değerimizi kullanmak için arkadaşlar random bir değer atayalım. Random. Random. Evet, random atıyoruz. Rastgele diyelim. Rastgele eşittir new değer atacağız. New. Evet, nereye? Random fonksiyonu çağırarak. Random fonksiyonu çağırarak yapacağız. Evet. Arkadaşlar hemen arkasından bu değerimizi çağıralım. Sayı 1 eşittir. Evet. Yukarıdaki fonksiyonumuz adı neydi? Rastgele. Ama büyük harfle başlamıştık. Özür. Rastgele. İsterseniz herhangi bir fonksiyon tanımlayabilir. Rastgele. Next. Üret. Kaçta kaç arasında hemen bunu yazacağız. Rastgele 1 ile mesela 1 ile mesela 1000 arası olsun. Veya 100 arası olsun dedik. Şurada hemen açıklamasını yapalım. 1 ile 100 arası değeri sayı 1 atar. Evet. Hemen fonksiyon labelimize gösterelim. Label 1 nokta text eşittir. Değerimiz neydi? Sayı 1. Ama sayı 1 gördüğünüz gibi normal bir sayı. Oysa labelimiz nasıl bir değer?
Değerimiz nasıl bir değer? Hatırlarsanız sayı olarak labelimizi text'e dönüştürmemiz lazım. Nasıl yapıyorduk? To string diye fonksiyonu çağırıp text'e döndürdük. Evet. Şimdi hemen çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yenile dediğimde her seferinde 1 ile 100 arasındaki bir değer oluşturduğunu göreceğiz. Eğer bu formumuz açıldığında bu düğmenin aynı şekilde sayı üretmesini istiyorsak hemen burada bakın düğmemizin events'ı var. Bize formun event'ı var. Formun event'ına geldim. Bak formdayım. Event'a tıkladık burada event'lardan. Neyi tıklayacağız? Form on load, yani form yüklendiğinde ne yapacak? Düğmeye basmış gibi, yani çalışmış gibi yapacak. Form load nerede? Bakalım hemen alfabetik olarak buradan load'u geldik. Evet, dedik ki buton 1 gibi çalıştır. Bakın hemen çalıştırdım. Hemen kendisi rastgele sayı üretti. Yeniliyorum. Ya da bir daha çalıştırıyorum bakın. Tekrar ne yaptı? Butona tıklamış gibi çalışmış oluyor. Bu nasıl yaptık? Form 1 load'da, form 1'in load'unda buton 1 click yaptım. Yani buton 1'i çalıştırmış gibi. Şunu yazmış oluyor. Şunu çalıştırmış oldum. Peki bu uygulamalarımızı biz İLSİS uygulamaları gibi şöyle yapalım. İLSİS uygulamaları gibi, bizdeki İLSİS uygulamaları gibi arkadaşlar. Burada e-okuldaki gibi. Mesela buradaki sayı olsun. Sayı hesabımızın burada kullanıcı adı ve kullanıcı girişli olan bir fonksiyon kullanarak yapmayı nasıl gerçekleştireceğiz? İşte daha önce bir önceki uygulamamızda göstermiş olduğumuz değerli arkadaşlarımız kullanıcı girişli hesabımız vardı. Hemen bunu çağıralım. Kullanıcı girişli form diye çağırmıştık. Bunun üstüne hemen biz formumuzu çağırıyoruz ve şöyle yukarı atıyoruz. Şöyle aşağı atalım biraz. Evet, bir tane yukarıya buton attık şuraya değerimizi oluşturmak için. Hemen bu butonumuzu adı ne olsun? Label 3. Unutmayalım bunu. Label 3. Fontunu değiştirelim. Evet, fontu şöyle bir Riser fontu vardı. Riser. Evet, şuraya geldik. Evet. Şöyle yaptık. Punto 16 falan yaptık herhalde. Gayet güzel görünecek. Şuraya yaptık. Hemen altına bu değeri gösterme girmek için bir text ekranımız lazım. Şöyle giriş kodu diyorum. Giriş kodu, evet. Giriş kodu, pardon, yanlış yere yazdık. Evet, şöyle yazalım. Giriş kodu. Giriş kodu. Bu değeri de atamak için ne lazım bize? Text box lazım. Text box'ımız şöyle oldu. Hatırlarız, bu text box buradaki sayı üretecek. Bu değere yazacağız. Giriş yaptığımızda 3 değer doğru olursa giriş yapmış olacak. Hatırlayınız. Şimdi bu formun onload'una ya da buraya bu yenileme butonu yapalım. İsterseniz yenileme butonu yapalım bir tane. Buraya geldik, bir tane yenile dedik. Şöyle.
Evet, yenile. Yenile diye buton attık. İsterseniz buraya bir düğme de bulabilirsiniz. Yenile resmi de koyabilirsiniz. Hemen onu da internetten bulalım arkadaşlar. Şöyle bir yenile, yenile diyorum. Refresh. Yenile görsellerden bir tane yenile butonu bulalım. Evet, şu. Mesela şöyle bir buton alsın. Evet, şu düğmeyi kaydediyoruz. Resmi farklı kaydet deyip refresh dedik. Evet, kaydettik. Hemen bu resmimizi alıp açalım. Resimlerimizden bu resmimizi önce küçültelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük bir resim. Birlik taş değil. Atıyorum en basit Paint'te. Buradan resmimizin boyutunu küçültmek için W tuşunu önce şuraya bir sileyim. Özür. Şunu silelim arkadaşlar. Özür, nerede bu? Evet, şöyle sildik. Evet, Ctrl W tuşuna bastım. Buraya yüzde kaç küçültüyorum? %10, 60 60 yeter benim için. Olmadı. Evet, %10 10 yaptık. Evet. Şöyle bir resim. Evet, farklı kaydediyorum. Yenile diyorum. Yenile dedik. Düğmemizi yeniledik. Tamam, bu işimiz bitti. Hemen burada düğmemizde kullanalım bunu. Şöyle açalım biraz. Buradaki yukarıdaki image şeyine getirdik. Düğmemizin üzerindeki image hemen getirdik buraya. Import edeceğiz. Nereden? Resimlerimden import edeceğiz. Düğme, yenile düğmemiz şuydu. Evet, okey dedik. Ve düğmemiz geldi. Yalnız düğmemiz biraz büyük olmuş ama artık ayarlayacağız. Align sol tarafta olsun. İsterseniz şöyle bir düğmemiz. Yazımız sağ tarafta olsun. Text align'e geldik. Text align'de ne aldı? Sağdan yaptık. Evet, şöyle bir düğme. Şu giriş kodumuzu burada ürettik. Yenile dediğimiz zaman bunu yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Bu kodumuzu hemen yazalım. Evet, buraya integer sayı say diyorum. Say, evet. Random üret diyelim de. Üret, aynı mantık. Üret olsun hadi, random. Evet, üret. Ne üretecek arkadaşlar? Eşittir. New sayı üretecek. Ne rast sayısı? Rastgele bir sayı üretecek. Evet, hemen fonksiyonumuza çağırdık. Bunu nerede göstereceğiz? Hemen üretmek için arkadaşlar. Evet, sayı say neye eşit arkadaşlar söyleyin. Evet, sayı bir neye eşit? Yukarıdaki değerimiz neydi? Üret nokta next kaçta kaç? 1000 ile virgül 9999 arası 4 haneli bir sayı üresin dedik. Evet, ve fonksiyonumuzu kapattık. Nerede göstereceğiz? Hatırlayın, label 3'tü.
Label 3 nokta text eşittir. Nedir arkadaşlar? Say ama bunu hemen neye çevireceğiz? To string ifadeyi çevireceğiz. Evet. Evet. Şimdi bakın oldu mu? Önce bakalım hemen çalışıyor mu? Evet. Sayımız oldu mu? Hemen sayı üretiyor. Peki formun onload'unu yapmak için ne yapıyorduk? İstersek aynısını gidip form onload'una yazabiliriz. Kopyala aldım. Formun onload'una gelip yazabildiğim gibi bakın aynısı yapar. Mesela çalıştırdığım zaman form onload hemen sayı üretti. Ama ben aynı kodu bir daha yazmamak için buradaki butonu, burada buton varken niye bir daha yazayım diyorum. Hemen formun üzerindeyken Events'ı tıkladım. Ne dedim? Form load yerine neyi çalıştıracak burada? Buton 2 click'i çalıştıracak. Bunu buton 2'yi de hatırlarsanız buton 2 click. Evet. Çalıştır. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Sayı üretmiş oldu. Peki bu giriş kodu ne yapacağız? Buradaki label 3'teki değerle bu değer aynı. Kaç arkadaşlar? Text box 3, label 3 oynadık. Evet, hemen geliyoruz buraya. Sayı üretmeye karşılaştırma hatırlarsanız burada yapmıştık. Şurasıydı. Hemen şuraya geldik. Bir daha evet anlamında kaldı. V anlamındaki şeyi tutuyoruz. Diyoruz ki text box 3 nokta text eşittir. Nereye? Label 3'teki nokta text değeri dedik. Evet. Gördüğünüz gibi bir değerimizi yapmış olduk. Şimdi evet, şimdi bakıyoruz. Atıyorum kaç? 85 38. Hatırlarsanız şifremiz neydi? Kullanıcı adımız Nihat. Şifremiz 123'tü. Evet, çalıştırdık ve form 2'ye girdi diye yaptı. Eğer burada rastgele ürettik sayı, mesela rastgele bir değer yazdık. Ne diyecek? Bakın diyecek ki hatalı veya kullanıcı adı. İşte bunu da değiştirebilirsiniz buradan. Kullanıcı kodu diyelim veya kodu veya kullanıcı adını yanlış girdiniz diye de mesajımızı düzeltebiliriz. Dolayısıyla da problem artık kalmamış olur. İsterseniz buraya da yeniden butonumuzu çalıştırabiliriz. Sayı üretmeyi de yenileyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi random ifadesi rastgele formlarda özellikle giriş kodu üretirken kullanılan çok kullanışlı kodlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdilik dersimiz burada bitmiştir. İyi dersler diliyorum arkadaşlar.